Arkadaşlar merhabalar. Bugün on Haziran iki bin yirmi beş Salı. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi arkamda bir yazılı döviz görüyorsunuz. Ee, tak falan derler. Tam da işte Türkçe karşılığını şey yapamıyoruz. Ya, Türkçe kıs-, kısıtlı olduğu için. Hilal, e, yazılı döviz, pankart demiyorum, demek istemiyorum. Tamam mı? Bu bayramla ilgili arkadaşlar buraya konmuş. Kurban Bayramı ile ilgili konmuş buraya. Ee, içinde işte yıldız falan var. Böyle süslemeler. Yani doğum günü kutlaması gibi düşünün. Tamam mı? Ee, şöyle doğum günü kutlaması gibi. Tamam mı? Güller müller var. Bakın hilalde, hilalde. Ay, ay, hilal, yarım hilal. Tamam mı? <clears throat> Ondan sonra işte kutsal mübarek Kurban Bayramınız işte diyor. E, kutlu olsun. Yazmış işte buraya. It is a time for joy, a time for togetherness and a time to remember our blessings. May your life be filled with peace and happiness. Ee, sevinç zamanıdır, birliktelik zamanıdır, ee, bereketlerimizi hatırlama zamanıdır. Hayatınız mutluluk ve huzurla dolsun diyor. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi e, bu da diğer taraf arkadaşlar şöyle. Tamam. Biraz gürültü var burada. Nereye geleceğim buradan? Şimdi buradan nereye geleceğim arkadaşlar? İşte e, imparatorluk olmak böyle bir şey arkadaşlar. Tüm dinlere, tüm dinlere, kültürlere saygılı. Bizde yasak olan şeyler e, burada bize, buranın bize yasakladığı şeyler, Türkiye'deki Türkiye'de yasakladığı şeyler burada serbest arkadaşlar. Ee, ondan sonra yani Noel'i de kutluyorlar, işte Sihler de bayramını kutluyor, Müslümanlar da kutluyor. Ee, her kültür kendi e, geleneklerini yaşatıyorlar kıyafeti, kıyafetiyle, işte e, başörtüsüyle çalışan, sakalıyla çalışan, sakalıyla çalışan, işte polisiydi, otobüs şoförüydü, memuruydu, memuresiydi. Ee, ondan sonra e, ne diyecektim?
Hatta işte göstermelik de olsa <laughs> dikkatinizi çekerim. Burada şeriat mahkemeleri e, yani kültür anlamında göstermelik de olsa var. Adamlar her, herke, herkesin gazını alıyor bir şekilde. Yani Prens Charles bakıyorsunuz, <laughs> bizimkiler <laughs> Prens Charles'ı Müslüman zannediyorlar ama adam her yerde. Yani Sihlerin tapınağına da gidiyor. Sihlerle beraber oturuyor, kalkıyor, yiyor, içiyor. Ee, zaten Hristiyan diğer şeylere de gidiyor. Sa- satanlara, satanistlere gidiyor mu? Onu daha denk gelmedim. Yani e, bu bizde ne abi ya? Yani yasak, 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 yasak. Onu konuşma yasak, bunu yaş- konuşma yasak. Bunu eleştirme, işte Atatürk'ü eleştirme yasak. İşte şunu giyme yasak, bunu giyme yasak. Ama kıçını başını aç. O, o şey, pavyonlarda falan rahat rahat çalış. Ona, ona dokunmuyorlar. Çünkü o, o, o çünkü toplumu bozan bir şey. O tipleri rahat kontrol edersin. Ama düşünen, soru soranları sıra, kontrol edemezsin, onu biliyorlar. Bu rezilliğin, rezil toplum düzeninin devam etmesi için göz yumuyorlar ona. Ona göz yumuyorlar. Ama kültürlere, kültürlere göz yummuyorlar. Çünkü kültürlere göz yumarsan, çünkü barış, barış gelir. Barış gelince verimlilik artar. Bunu istemiyor e, Türkiye'yi kontrol edenler ve onun o, onun o, onların kuklaları, kukla puşları. Yozlaşmaya hizmet eden her şey serbest. Dejenerasyona hizmet eden her şey serbest. Uyuşturucu serbest. Arabesk serbest. Çünkü o tipler rahat kontrol edilebilir. İstediğin gibi sömürebilirsin o ülkeyi. Onlarla. Sokakta dolaşan zombiler, çekmiş uyuşturucuyu. Alkol serbest. İç içebildiğin kadar. Hadi neyse bir en azından bir şey sınırlaması getirdiler. Saat sınırlaması getirdiler yani. Neyse arkadaşlar. Yani işte adamlar bu rezillikleri bırakıyorlar. Türkiye'deki bu rezillikleri bırakıyorlar. Yok mafyasıydı, bilmem nesiydi, Dalton çetesiydi, cartıydı, curtuydu, bıçaklanan o İtalyan çocuktu, bilmem neydi falan. Onları, onları bırakıyorlar abi. Soru soran, ee, düşünen, bilmem ne yapan insanlara, insanlara, insanları efendim ee, gözünü korkutmaya çalışıyorlar mahkemelerle, bilmem nelerle. İşte görüyorsun işte ta buralara bize tebligat gönderiyorlar. Neymiş işte, niye soru sormuşsun? Kamal'la ilgili niye soru sormuşsun falan. Yani serbest bıraksana kültürleri.
Neyse arkadaşlar, e, nereden nereye geldim, sinirlendim. Bir de şu şeyin güzelliğini görelim arkadaşlar. Şöyle. Ya adamlar kültürü koruyorlar. Binalarını koruyorlar. Mimarisini koruyorlar. Ondan sonra bak Kurban Bayramı'nı izin veriyorlar kutlanmasına. E, Noel'e izin veriyorlar. Kültürlere izin veriyorlar. Nasıl giyiniyorsun diye karışmıyorlar. Falan falan yani. Neyse arkadaşlar. Ee, söz, söz buradan açıldı. Buradan açıldı. Yani konuştukça konuşuruz. O on Haziran iki bin yirmi beş arkadaşlar. Ee, Salı bugün. Ben Bahattin Çağdaş. Yani işte böyle. Ee, burada serbest olan her şey Türkiye'de yasak. Çünkü fitne olarak sokulmuş. Evinde istediğin dili konuş. Burada yani işte Taylandca konuş, bilmem nece konuş, Arapça konuş, ee, e, Kürtçe konuş, ne konuşursan konuş. Ama adamlar öyle bir ayarlamış ki mekteplerde İngilizce hakimiyeti olduğu için yukarı doğru çıktıkça eriyor. Yukarı doğru çıktıkça eriyor. E siz niye senelerce yasakladınız peki? Al bu sistemi kur, kur şeye, Türkiye'ye. Al. Yani bu kadar basit. Ama yok, niyet yok. Kaç sene önce ben video yaptım mesela buradaki eğitim sistemiyle ilgili. Ben de saf saf soruyorum ya. Zannediyorum ki iyi niyetli. Yok arkadaşım, yok öyle bir şey. Çanta ile ilgili, çocuk çantalarıyla, oku, mektep çantalarıyla ilgili video yaptım. Bomboş çanta dedim ya. Ulan birini sorun. Dönemin, dönemin eğitim bakanının şeyi varmış arkadaşlar. Bir şirketi varmış, danışmanlık şirketi, sözde danışmanlık, eğitim. Milyon dolar para kesiyormuş, fatura kesiyormuş arkadaşlar. Ziya Erol muydu, neydi, bir adamdı. Ulan sor bize burada, senin niyetin varsa gerçekten. Ee, yurt dışında yaşayan bir sürü insan var. Gönüllü. Ama niyet o değil. Gördük. Gördük. Eğitimle ilgili bir düzenleme yapmak bizim hakkımız değilmiş. İşte Fulbright Anlaşması. Fulbright Anlaşması. En son kararı Amerikalılar veriyor. Amerikalı elçi veriyor. Dün de konuştuk abi, Osmanlıcayı sokamıyoruz. Bu kadar rezillik olur mu? Lan bugünden sonra Osmanlıca zorunlu ders bitti. Arapça ve Farsçayı tekrar alıyorum ben. Onlar olmadan arkadaşlar bunu din, din, dinle ilgili, dinle ilgili falan söylemiyorum. Bu bir kültür. Kültürle ilgili söylüyorum. Arapça, Farsça olmadan biz zaten söylüyoruz. E, Türk hiçbir şey diyemiyoruz.
Hiçbir şey, hiç Farsça, bir Türkçe, şey Arapça. Adam adam tutmuş Kamal yirmi sekiz galiba, tutmuş Arapça Farsçayı mekteplerden kaldırmış arkadaşlar ya. Yerine Latince getirmiş. Ne alakası ya? Ne alakası var? Latince'nin ne alakası var? Tamam, kültür olarak üçüncü, dördüncü, beşinci ders olarak koy. Sen niye korkuyorsun abi Arapça Farsçadan? Al işte İranlar, İranlar çok akıllı insanlar. Yani bizden akıllı, biz, bizden zehir gibiler İranlılar. Dünya, dünyaya çıkın görün. Niye? Alfabesi değişmemiş çünkü. Alfabesi değişmemiş. Şimdi mesela sırf fitne ve şey fesat sokuldu arkadaşlar. Kutup kutuplaşma olsun, düşmanla insanlar birbirleriyle Türkiye'de düşmanlaşsınlar e, ve e, kaldırıp yukarı kafalarını bakamasınlar. O çuval örneğinde olduğu gibi, yani hani fare dolu çuval var ya, silkeliyorsun. Birbirleri, birbirleriyle uğraşıyorlar. Çuvalı, çuvalı yırtıp at, at, atamıyorlar. E siz e, <clears throat> e, Kürtçeyi mesela niye şey yaptınız? Ee, yok Kürtçe kasetler yasak, yok Kürtçe konuşmak yasak, e, yok işte şey e, e, anne Diyarbakır cezaevinde oğluyla görüşmede Kürtçe konuştu diye e, işte hakarete uğruyor aşağı. E şimdi mesela serbest. Ya arkadaş tamam, eğitime sokma, sokmuyorsan sokma. İstiyorlar, istiyorlarsa dediniz işte özel olarak çıkıp eğitimini yapabilir. İngiltere'de eğitim dili İngilizce abi. İsteyen koysun Irish'ini Irish'ini koysun, adam, adam ayarlamış. E peki sen e, ne oldu şimdiye kadar yasak, yasak koyduğunda? Ne oldu? Birbirleriyle düşmanlaştırdın insanları. Ne oldu? Ne kazandık? Geldiğimiz nokta, yani madem bu boku yiyecektik niye niye yasakladık biz? He? Şimdi bak zavallı Ahmet Kaya'nın suçu neydi? Ee, adam orada Kürtçe kaset çıkaracağım dedi diye işte çatallar atıldı, bilmem ne yapıldı, hakaret edildi, dışlandı. He? Niye? Çünkü fitne lazım. Ee, bir ülkeyi yönetmek için, işte Türkiye gibi yerleri e, kontrol edebilmek için fitne lazım. Fitne ve fesat lazım arkadaşlar. Yani niye bizi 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 yasaklarla Yasaklarla enerjimizi emdiniz. He, geldiğimiz nokta. İşte Turgut Özal e, efendim yabancı e, yüz kırk bir yüz kırk iki vardı mesela e, komünizmle ilgili şeyi kaldırdı. O o maddeyi, kanun maddesini kaldırdı. İşte sosyalizm, sosyalizm veya komünizm propagandasının ya, yasak olmasıyla ilgili. yüz altmış üçü kaldırdı mesela şeriat e, şeriat e, demenin suçlu. Ne oldu şimdi? Herkes ko- e, çıkıyor. Komünist Parti de kurabiliyorsun. Şeriat Partisi de kurabiliyorsun. Ne oldu? Niye niye bizi zaman kaybettirdiniz? He? kırk sene niye Kürt meselesiyle bu kadar uğraştınız? Serbest bırak. Değil, amaç o değil. Amaç o değil. Amaç o değil. Ondan sonra. Yani şimdi şeyden e, yola çıktık. Oradaki e, Kurban Bayramı'nı kutlayan kutlayan tagdan, e, tagdan yola çıktık. E, pankarttan yola çıktık. Öyle. Yani sürekli yasaklarla işte dış dıştan bizi bizi kontrol eden ne bu ya? E, e, işte şu anda kontrolü Türkiye'nin eli üzerinde olanlar, üzerinde eli olanlar bu şekilde bu, bu, bu tür şeylerle bizi bizi oyalıyorlar. Kafamızı yukarı kaldırmamamız için. Yani bir şey söylüyorsun. Mesela şimdi desen ki bundan bilmem kaç sene öncesi Kürt meselesini söylesen, aa sen P K K'lı mısın derler, tamam mı? Ee, ondan sonra işte ee, Atatürk'le ilgili bir şey söylediği zaman hala yapıyorlar onu zaten. Aa işte sen Atatürk düşmanısın. Evet, düşmanıyım. Ondan sonra e, şimdi e, şeyle ilgili ya bu din bu kadar baskıcı olmamalı. Bu e, e, ez, e, e, hoparlörle ezanların desibeli biraz düşmeli, yapmayın etmeyin diyoruz. Adam direktman Allah Allah ezan düşmanı mısın? Din düşmanı mısın? Bilmem ne falan diyor. Ya bak şurada kaç saattir buradayım, bir çan sesi duymazsın abi. Ama kıvamında güzel bir ezan çocukluğumuzdan beri biliyoruz. Yani ama bu, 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 bu şu andaki o değil. Bu şu andaki bir işkence arkadaşlar. Bunu bilerek yapıyorlar. Nasıl ki müzikle insanları kontrol ettiler, arabeskte bilmem neyle. Bu hoparlörle ezan, bir de bunun, bir de bir peşine sala diye bir şey taktılar. Tamam mı? Gün boyu, gün boyu senin düşünce şeyini, insicamını bozuyor. Şimdi geçen işte kula, kulağına müzik takanlar, gittiğiniz yerlerde, kafelerde müzikler falan var ya. İşte bu. Senin düşünce insicam, insicamını bozuyor. Mouse yapıyorlar. Giriyorsun McDonald's'a, müzik mesela. Dan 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 dan. Ya bırak kahvemi içerken değil mi? Düşüneyim. Ee, yeni yeni e, sentezler şey yapayım. E, ortaya çıkartayım. Tamam. Bu. Bunu bozmakla ilgili.
Kulağına takanlar mesela şu sıra başladılar. Adam e, adamı kızı bilmem nesi kulak, kulağında müzik dinliyor. Affedersin bok var yani. Sen sanki kulaklıkla doğdun. Yok kardeşim, bunu serbest bırakacaksın. Serbest. Hava alacak burası, hava. Müzik sokmayacaksın. Müzik günde yarım saat, bir saat bir yerde dinle. Ama düşünce insicamını, e, şeyini, sistematiğini, e, düzenini bozmayacaksın. Bu beyin düşünecek. Buna, bunu, bunu interrupt, buna bir şey e, ne derler, e, da, müdahil olmayacak. Kesmeyecek. Bunu anlatmaya çalışıyoruz. Yok efendim bilmem ne düşmanımız. Heh, o zaman devam et abi. Belki daha iyi, daha çok şey yaparsın. Ne derler? Daha çok Müslüman olursun. Daha çok hoparlör, daha çok Müslüman. Neyse arkadaşlar, yani e, haliyle alfabesi değiştirilmiş bir toplumdan anlayış beklemek zor bir şey. Yani onun için e, işte söyledim tekrardan, alfabesi değiştirilmemiş ülkeler, İran olsun, o e, işte Umman olsun, Filistinliler olsun, aklınızdaki e, şey Yunanlar ya, Yunanlar ya. E, burada görüyorum mesela Yunanlı Nick vardı. Bir, bir Türk'le beraber konuşuyorlardı. Ben de şey oldum, şahit oldum. Ee, Yunanlı'nın söylediğini anlamıyor mesela. Adam zehir gibi Yunanlı. Niye? Alfabesi değiştirilmemiş. Alfabesi değiştirilmemiş. E şimdi böyle bir toplumdan biz şey bekliyoruz. E, anlayış beklemeye falan çalışıyoruz. Peki arkadaşlar neyse, çok niye yani şeyim böyle gider bu konuşma. E, yazarsınız yorumlara. Peki görüşmek üzere.